Hepinize selamlar dostlar. Bugün müthiş bir grafiklere sahip Real Car Parking 2 Car Driving Simulator 2021 oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyun şu anda erken erişimde Google Play'de mevcut. İndirmek isteyenler için linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Evet, şu anda sınırsız paramız var. Ve Real Car Parking'i bilen arkadaşlarımız zaten vardır, mutlaka vardır arkadaşlar. Onun yeni versiyonu diyebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Başlangıç olarak garajdan bir tane araç seçeceğiz. Sonrasında devam edeceğiz seriye arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi bütün arabalarımız açık. Onu belirtmiştim zaten. Şöyle biraz göz gezdirelim bakalım. Evet. Grafikler gerçekten muazzam. Onu anlatmama gerek yok sanki. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi araç sayımız sınırlı ama mutlaka eklenecektir. Öyle düşünüyorum. Bu olabilir mi? Güzel duruyor. Evet. Hadi gelin bunu seçelim bakalım. Şu anda boyama vesaire vesaire hiçbir şey yapamıyoruz. Moda bakalım. Modda kariyer. Şu anda sınırlı arkadaşlar. Oyun ama emin olun sağlam bir şekilde gelecektir. En azından ben öyle düşünüyorum. Şimdi bir de içeriden bakalım. Oyunumuza başlatalım bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi oyunumuz açıldı. Şöyle biraz inceleyelim arkadaşlar. İçeriden bakalım aracımıza. Evet. Görüyorsunuz. Gerçekten grafikler muazzam. Yani bir 2021 oyununa da anca bu grafikler yakışır dostlar. Hadi bakalım şimdi görevlerimize başlayalım. Şu an beta versiyonunda arkadaşlar oyun. Onu da belirtmekte fayda var. Evet, haritayı zaten biliyorsunuz. Bir yerlerden tanıdık geldi değil mi? Kesinlikle gelmesi lazım. Çünkü Real Car Parking 2'nin önceki versiyondaki harita ile aynı arkadaşlar. Biraz da içeriden sürelim bakalım. Efsane abi oyun ya. Ayrıca siz söylemeden ben söyleyeyim arkadaşlar. Hatta siz sormadan ben söyleyeyim. Şu an için multiplayer versiyonu mevcut değil oyunda arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Farklı farklı araçlarla biraz gezeriz arkadaşlar. İnceleriz oyunu. Oyun gayet hoş duruyor zaten. Ama keşke farklı haritayla gelseydi ya. Aynı harita olmasaydı arkadaşlar. Benim görüşüm o yönde yani. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Yorumlarda yazın bakalım. Let's go. Bu arada aracımın ışıklarını da yakayım arkadaşlar. Şöyle görün. Efsanesin, efsanesin, sen bir efsane. Evet, şimdi ne yapalım? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aracımı park edeyim. Farklı bir araçta tekrar bağlanalım arkadaşlar. İçeriden tekrar bakıyorum son olarak. Muazzam bir detaysın abi sen ya. Evet. Hadi bu BMW ile girelim. BMW de müthiş duruyor abi. Seçtim ve start dedim. Bunun ışıklarını şöyle başta açayım. İçerisine bakalım. Evet. Efsane değil mi arkadaşlar? Daha ne olsun ya. Hadi bakalım. Yolculuk zamanı. Oyun gayet güzel. Ama eksikleri de var arkadaşlar. Onu da belirtelim. Eksik bence şu yönde eksik. Kamera açısı bir tık daha iyi olabilir. Şey anlamında, yakınlaştırma anlamında arkadaşlar. Yoksa kamera açısı genel olarak iyi. Ama yakınlaştırma imkanı sunulsa keşke. Tabi düzeltilecektir arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Abi efsane değil mi? Şu arabaya bakar mısın ya? Neyse ki beta versiyonunda tüm arabalarımız açık arkadaşlar. O anlamda çok iyi. Oynamak istiyorsanız hemen indirin arkadaşlar. Arabayı durdurdu. Dörtlülerimizi yakalım bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, basma zamanı. Şöyle düzleyelim. Bas abi, bas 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 bas. Harikayız be. Evet. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben beğendim. Bence gayet iyi. Eğer sizler de beğendiyseniz başlangıç olarak lütfen videoma like atmayı ve yorum yazmayı, sonra da oyunu indirmek istiyorsanız indirme linkiyle indirebilirsiniz dostlar. Aracımı son olarak park edeyim. Hatta dışarıda burada kalsın ya. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Son olarak bir durdurayım bakalım ses nasıl ses verecek tekrardan. Yakından inceleyelim. Güzel.
Evet dostlar. Real Car Parking 2'nin yeni versiyonu da böyleydi. Seriye farklı araçlarla sonrasında devam edeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarzda oyunlar istiyorsanız lütfen videoma beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın dostlar. Sonraki serilerde görüşmek dileğiyle. Sevgilerle kalın. Kendinize iyi bakın.